<clears throat> Öncelikle e, oyunu değerlendirmek istiyorum. Oyunun dışını pek konuşmak istemiyorum. Sahanın dışına çıkmak istemiyorum. Ama e, şöyle bir kısaca oyunu değerlendireyim. Bugün oyun planımız, stratejimiz özellikle e, merkez orta sahada ikili Berat ve Mendy ile oynayıp e, önde şiddetli baskılar yapıp rakibin baskıda yaptığı hataları e, doğru bir şekilde kullanmak, direkt oyuna itmek, sonrasında da alıp çalıştığımız organizasyonları iyi kullanmaktı. Oyunun ilk on beş dakikası biz bu oyunu hakim olamadık. Baskıları doğru yapamadık. Özellikle merkez orta sahada daha sert, daha agresif planladığımız rakibi geri döndürmek, püskürtmek gibi bir durumunu oluşturamadık on beş dakikada. O arada da rakibin orta sahasındaki oyuncu sağ ayağıyla ceza sahasının dışından şut attı. Bizde iki merkez orta sahadan bir tanesi ceza sahası üzerinde, bir tanesi de yanında ve uzaktaydı. Yani karşılamada sıkıntımız vardı. Ve bu gol oldu. Olabilir. Bunun içinde var. Devre biterken oyunun süreleri, anları ve dakikaları vardır. Bakarsın yani devre bir sıfır bitsin, ona göre hamleler yapacağız diye düşünürken gene kenardan, taç atışından devam eden çok basit ama enine blok kıran gene merkezde iki tane, iki tane oyuncum yoktu. Bu sefer e, buluşup e, karşı karşıya kaldı. iki sıfır içeri girdik. Ama e, özellikle on beşinci dakikadan sonra oyuna hakim olduk ama üretken değildik net bir şekilde. Topa sahiptik, o daha fazla üretebilirdik. bir iki belki yakaladığımız, sonuçlandıramadığımız pozisyonlar vardı ama oyuna ortak olmaya başlamıştık. İkinci yarıda bir değişiklik yaptık. Ee, formasyonumuzu değiştirdik biraz. Tamamen oyunu domine eden bir durumu oluşturduk. Yani devre arası da söyledim. yetmiş olur, yetmiş beş olur, hiç sorun değil. Oyuna dahil olacaktık çünkü. Bardi'nin attığı gol, e, istediğimiz, planladığımız baskılı oyunun tekrarlı hücumlar, kaybettiğimiz topu tekrar almak, topa sahip olmak. E, rakip de direnç gösteriyor. Sonrasında da bir penaltı ve iki iki yakaladık. Penaltıdaki pozisyon kırmızı kart mı değil mi bilmiyorum. Hani rakibin hakem penaltıyı verdi. Bunu bilgilendirirler herhalde. Çok da yorum yapmak istemiyorum. Rakip eksik kalabilirdi, bilmiyorum. Söyleyebilirler. Sonrasında da oyun geriden gelip seyircimizin de özellikle, hani bunu çok net her zaman söylüyorum. Olumlu olduğunda bizi ittiği, olumsuz olduğunda aşağıya çektiği bir durum var. Özellikle iki birden sonra bize verdikleri destekle beraber bizi son derece iyi ittiler. Ve bu arada iki ikiye yakaladık. Tamamen oyunu domine edip üç ikiye belki maçı koparmaya düşünürken gene söylüyorum ve bilgilenmek istiyorum. Gerçi bilgilenmeyeceğim. <laughs> Bilgilendirilmeyeceğim. Net. Seyrettiğim için konuşuyorum burada böyle. Bana göre net. Hatta havadayken iki tane faul. Bir tane de değil. Halil Hoca'da da paylaştım bunu. Halil Hoca da kaçırabilir mi? Oyunun içinde kaçırabilir. Ama var diye bir şey var artık yani. En azından çağrılır, bakılır veya karar verilir.
Ee, e, üzüntüm şu. Yani oyun olarak söylüyorum. Bu kadar geri dönüşler, vazgeçmeden oyunu domine edip e, Avrupa'da ve ligde iyi giden bir takıma karşı geriden gelip maçı kazanmak varken e, bir, yani bana göre değil, faul yani ve e, devamında gol yiyoruz. Ondan sonra çok basit faulleri tam lehimize verdi ama o mesafe çok uzaktı. Bu oyunu kaybettik. Olumlu tarafı bizim için geri dönüşler, oyunda sağlıklı e, tepkiler, vazgeçmeden devam etmek. Bunu biraz daha genele yaymamız lazım. Devre arası ve maç sonu ile ilgili e, üzüntülüyüm. Bunu senelerdir sahanın içinde altmış sekize yüz beşte kalmaya çalışan bir teknik adam olarak söylüyorum. E, konuşarak da değiştiremeyeceğim. Uzak kalmaya çalışacağım. Kalabildiğim kadar kalmaya çalışacağım. Devre arası İsmail Hoca'ya da söyledim. Kendi ifade ettiğimi bilmiyorum. Lütfen hocam dedim. Hani karşılıklı hiçbir şey olmasın. Burada buna benzer çok sıkıntılar yaşandı. Lütfen oyun içinde kalalım. Ondan sonra teşekkür ederim dedi. Maç sonrasında da ne yazık ki ben sadece şunu değerlendirmek istiyorum. P F D K bizle veya rakibimizle ilgili nasıl bir kararlar verecekler, neler gördüler, ne oldular merak ediyorum mesela. Ne çıkacak? Yani biz de bundan zarar göreceğiz herhalde, rakip de görecek herhalde. Ee, sonunu merak ediyorum. Yaşanmaması gereken, e, Türk futbolunun artık tamamen kaosla beslendiği, gerginliklerin devamlı yaşandığı, futbolun iyileştirme gücünü bir türlü kullanamadığımız ve daha da sıkıntıya gitti. Şampiyon olduktan yirmi dört saat sonra aslında yeni sezon planlamasını yapılacak. Ama bu bıraktığımız izler çok sağlıklı izler değil. Onun için üzüntülüyüm bu konuyla ilgili. Hem maçı kaybettiğimden dolayı hem yaşanan olaylardan dolayı çok üzüntülüyüm. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, biz hedeflerimizin içinde net bir şekilde duruyoruz. Bugün bizim daha rahat olmamız lazımdı. Tribünün de bizim de. Üçüncülük hedefimizde duruyoruz. Kupada yarı finaldeyiz. Final oynayacağız. Belki kupa kazanacağız. Şimdi sahamız kapanacak belki. Bilmiyorum. Yani bu kadar olaylar oldu. Rakip de ne olacak? P F D K nasıl kararlar verecek? Hiçbir şey bilmiyorum. Ee, onun için üzüntülüyüm. Yani e, bu kadar güzel üç iki, iki sıfırdan iki iki, üç ikiye dönecek veya rakibin kazandığı oyunu konuşmamız gereken yerde sahanın dışına çıktık gene. Onun için e, üzüntülüyüm bu konuyla ilgili. Yani dediğim gibi futbolun iyileştirme gücünü e, kullanmamızı, üslubumuzu ve dilimizi değiştirmediğimiz sürece hep bunu ifade ediyorum. Yüreğimizi ve kalbimizi de değiştiremeyeceğiz.